Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. Bu bölümde sizlere e, bahsetmek istediğim konu yine sizlerden gelen sorular doğrultusunda konu şu. E, boşanma döneminde e, ya da boşanmaya karar verdikten sonra narsist partnerimize, narsist eşimize nasıl davranmamız gerekiyor? E, bu boşanma döneminde e, nasıl tavır almamız gerekiyor? E, dikkat etmemiz hususlar neler? Çünkü biz çok korkuyoruz, karar veremiyoruz ya da karar verdikten sonra bu uygulama aşamasında başıma neler geleceğini bilmek istiyorum diyen pek çok danışanım ve işte kanaldan yazan arkadaşlar var. Arkadaşlar öncelikle eğer artık kesin tanıyı koydunuz, tanı konulmuş ve kararınızı vermiş iseniz, yani artık çektiniz, çektiniz, çektiniz ve gördünüz ki aslında sizin bilerek, isteyerek yaptığınız hiçbir hata, hiçbir kusur yok. Devamlı manipüle edilmişsiniz, devamlı değersiz hissettirilmişsiniz, devamlı maddi, manevi olarak sömürülmüşsünüz ve bunu pek çok kez gördüğünüz halde bir türlü karar alıp işte çocuklar var, işte ailem bu konuda bir şey der, işte çevre bana inanmaz gibi bir sürü nedenlerle bu durumu hep ertelediniz. Artık aradan on sene geçti, yirmi sene geçti, çocuklar büyüdü ya da artık dayanamaz hale geldiniz. Odalarınız ayrıldı, yataklarınız ayrıldı. Evde iki yabancı gibisiniz. Herkes girip çıkıyor ama aranızda bir diyalog yok. Zaten o diyalog hiç olmamıştı. Siz böyle durmadan kendinizi paraladınız. Bir şeyler oluşturabilmek için günlerce yazdınız, günlerce konuştunuz ama karşılığında aldığınız tek kelime bir cümle oldu. Aldığınız bu cümle de sizi yine manipüle eden, sizi suçlu hissettiren, sizi aşağılayan türden de ona bir türlü iyi niyetli olduğunuzu ispat edemediniz. Çünkü karşınızdaki kişi zaten sizin böyle olmadığınızı ispat etmekle uğraşan, sizi kötü hissettirmek için uğraşan bir eş, bir partner, bir kişi. Şimdi bütün onun özelliklerini öğrendiniz. Eğer bu konuda hala soru işaretleriniz varsa videolarımı tekrar tekrar izleyerek e, o konuda püf noktalarını yakalayıp fikir sahibi olabilirsiniz.
Şimdi artık tanı kondu, kesin eminsiniz ya da değilsiniz ama işte bu konuda yine profesyonel yardım alarak bu konudaki teşhisin konulmasında kendiniz adına, kendinizi rahatlatmak adına, hani çünkü genelde bir kararsızlık vardır. Acaba iyi mi yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Narsist mi, değil mi? E, işte ben mi hatalıyım, o mu hatalı? Bir yıllardır zaten bu gelgitlerin içinde olduğunuz için e, burada bile karar vermeniz zor olacaktır. E, bu konuda mutlaka e, profesyonel bir destek alın, yardım alın ki e, sizin kendinizi görmenizi sağlasın, farkındalığınızı arttırsın. Evet, videolardan bu tanıları altını çizebilirsiniz ama yine de her şeye rağmen bu konuda kesin bir fikre sahip olmak için lütfen profesyonel psikologlardan, psikiyatristlerden yardım alın arkadaşlar. Evet, konuyu dağıtmak istemiyorum. Şimdi kararı verdiniz. Kararı verdiğinizde artık şunu unutmayın arkadaşlar. Karşınızdaki kişi sizin, hani böyle sizde ne var? İşte yirmi yıllık eşim, partnerim, birlikte yaşadığım insan, çocuklarımın babası, annesi diye tanımladığınız insan değil. Yani e, size böyle yaklaşacaktır. Hani çok şeyde aman aramızda hallederiz, e, ne olacak, biz ayarlarız, e, işte ben şunu yaparım, hiç merak etme gibi yaklaşımları olabilir ilk başta. Bu konulara e, hiç girmeyin. Asla karşılıklı öyle hani normal bir insanla e, boşanırken konuşulduğu gibi konuşularak yaklaşılacağını düşünmeyin. Çünkü sizden aldığı bütün konuşmalarda aslında sizi manipüle etmek için olacaktır konuşmaları. Yani size yol gösterir gibi yapıp aslında sizin niyetinizi öğrenip o niyetiniz doğrultusunda çok sert, ciddi kararlar alacaktır sizin üzerinizde ve bunu sizin üzerinizde kullanacaktır. Ya siz böyle, aa ne kadar anlayışlı, ne kadar e, olumlu karşıladı, işte hiç tepki göstermedi sandığınız noktalarda aslında o e, çok iyi bir şekilde cephanelenip, silahlanıp karşınıza dikilecektir. O yüzden boşanmaya karar verdiğiniz zaman asla kalkıp da hemen ona işte böyle böyle de ben boşan, boşanmaya karar verdim, sen şunları şunları yaptın, böyle böyle artık istemiyorum, şunu yapacağım, bunu yapacağım, şuraya gideceğim, şu işi kuracağım, çocuklar böyle. Asla planlarınızdan ona bahsetmeyin. Asla çocuklarla ilgili neler yapacağınızdan ya da işte maddi manevi hakkın olan maddi ya da manevi problemlerinizden, duygularınızdan özellikle hiç bahsetmeyin. Ne yapacaksınız? Öncelikle arkadaşlar Bu kararı verdikten sonra önce gidin iyi bir avukat bulun kendinize. İyi bir avukat bulduktan sonra avukata e, bütün detayları, durumları anlatın. Neleri e, maddi olarak nelere sahip olabileceğinizin bir listesini yapın. Şimdi bunu yaptıktan sonra da e, çocuklarla konuşmanız gerekiyor. Çocuklara durumu anlatabilirsiniz. İşte böyle ve zaten onlar da e, çoktan durumu biliyorlardır ve eminim sizin yanınızda olacaklardır. Ha, bu arada karşınızdaki partneriniz bu tür bir adımınızda onları, çocukları yanınıza çekmek için her şeyi yapacaktır. Buna da hazırlanın. E, sizin hakkınızda yalanlar söyleyecektir. E, farklı işte başka bir şey için boşanmak istediğinizi öne sürecektir. Keyfinize baktığınızı, sizin hiç bak yuvayı dağıtmak istediğinizi söyleyecektir. E, bir sürü aklınıza gelebilen ne varsa sizi rahatsız edecek, rencide, rencide edecek, anneliğinize, babalığınıza laf edilecektir. Yani bunlara da hazır olun, hazırlıklı olun. Ama şunu asla unutmayın. Çocuklar her zaman doğruları ve gerçekleri görürler arkadaşlar. Evet, bir müddetliğine manipülasyona uğramış olabilirler, kandırılmış olabilirler baba ya da anneleri tarafından. Ama bir müddet sonra, boşanma gerçekleştikten sonra gerçekten kimin haklı, kimin haksız, kim kime e, işte eziyet ediyor, kim kime e, daha çok kötü davranıyor, bunun farkında olacaklardır. O nedenle de çocuklarınız konusunda bu geçici dönemde, boşanma döneminde e, manipülasyonlara uğrarlarsa da çok endişelenmeyin lütfen. Sizin yapmanız gereken her şeyinizi avukatınızla halletmeniz. Asla eşinizin size işte e, önerdiği gel konuşalım, anlaşalım, çocuklarla ilgili bir karara varalım, evle ilgili bir karara varalım, şunu yapalım, bunu yapalım şeylerine, önerilerine gitmeyin, girmeyin. Çünkü e, burada dediğim gibi bunu, bunu yapmasındaki amaç sizin aklınızdan geçenleri öğrenmektir. Hani ne istiyorsunuz? Gerçekten ciddi misiniz? Hayalleriniz ne? Planlarınız ne? Bunları öğrenip bunların doğrultusunda, bunda bunları zaten sizin için mahkemede kullanmak için biriktirdiği şeyler olacaktır. O yüzden boşanmaya karar verdiğiniz an asla ama asla e, eski eşinizle, e, narsist partnerinizle asla hiçbir şekilde oturup da bir anlaşma yoluna gitmeyin. Eğer anlaşma yoluna bir protokol hazırlamak istiyorsanız bu avukatınızla yapılacak. Onu, sizin avukatınız, onun avukatı oturulup dört kişilik bir grup olması gerekiyor. Ee, sakın ola ki onun işte e, e, blöflerine de kanmayın. Şimdi bu konuda siz ciddi olduğunuzu, artık adım attığınızı görünce önce, önce çok e, yalvaracaktır, e, işte ağlayacaktır, sızlayacaktır, yapma etme, ben ettim sen etme, ya da tam tersi sizin nereye kadar gideceğinizi görmek için tamam diyecek, yani git boşan. E, ben de zaten bıktım, ben de zaten şöyle böyle e, kendini e, bir süreliğine ne yapacak, üste çıkaracaktır falan. Siz böyle şaşıracaksınız yine. Bu tür şeylere, oyunlara gelmeyin. Artık onun oyunlarını biliyorsunuz. Öncelikle bir ne yapacak? Öyle yapacak. E, tamam diyecek. Sonra siz baktınız ciddisiniz, bayağı adım atmaya başladınız. Hemen ikinci rolüne geçecek. Kurban rolünü oynayacak. İşte ben şöyleyim de böyleyim de ben sana neler yaptım da şuydu ve çevreyi de bu konuda inandırmaya başlayacak. İşte size çiçekler, e, ne bileyim işte hediyeler, e, yolunuzu kesmeler, e, çocukları öne sürmeler, e, bir sürü bir sürü bir sürü böyle sizi şaşırtacak güzel şeyler yapmaya çalışacaktır. Bu da sizi yanıltmasın arkadaşlar. Bu yine de artık kesin emin olduğu, e, o beslendiği büyük e, beslenme çantası gibi <laughs> izah edeceğim size. Beslenme çantasının gidiyor olduğunu görmekten korkan bir e, telaşla yapacaktır. Ha, bu da olmadığı zaman çirkinleşmeye başlayacaktır arkadaşlar. Yani elinden geleni yapacaktır. Ee, hani e, şey olarak blöf, bunlar daha çok blöf türünde olacaktır. İşte e, çocuğu alıp giderim, yok işte mahkemede şu olur, eve alırım, şöyle olur, evden atarım, bunların hepsi benim, bir sürü bir sürü işte aleyhinizde böyle yalan yanlış e, farklı şeyleri toplayıp sizin önünüze yığacaktır. Gidip avukatına da bunu anlatacaktır. Mahkemede de bir sürü şey inkar yoluna gidecektir. Bunlara hazır olun. Bunları bunun içinde zaten hani ona bu eline bu e, şeyleri vermemek için, bu e, ileride kullanacak olduğu bu tür maddeleri, bu malzemeleri vermemek için ne yapacaksınız? Adım adım gideceksiniz arkadaşlar. Adım adım, tek tek kendinize ait olan her şeyi, e, bir dokümanlarını çıkartın. Hatta sizinle ilgili bütün dokümanları ayırın bir kenara. Bütün girdi çıktı çıkan işlerin listesini yapın. Onların işte ev, evse evin tapusunu ya da harcadığınız banka hesaplarınız, her şeyinizi, her şeyinizi gidin. E, ne sizin emeğiniz geçen nelerse bunların bir listesini yapın. Çünkü bunları devamlı ne yapacaktır? Bir şekilde eğer siz iyi bir avukat bulmazsınız, haklarınızı savunacak biriyle çalışamazsınız. Bunları bir şekilde siz yine e, duygusal olarak manipüle ederek, sizi mahvederek, işte çocuklarınızı kullanarak, sizin zayıf taraflarınızı zaten bildiği için onu kullanarak bunları e, sizin aman aman istemiyorum, al hepsi sende kalsın deyip kapıyı çekip gitmenize neden olabilecektir. Çünkü Böyle yaptığınız zaman e, o ne yapacaktır? Yine sizi istediği zaman geri çekecek gücü elinde tutacaktır. Çocuklar ve maddiyeti elinde tuttuğu an düşünün. Yani sizin hayatınızda, gittiğiniz yeni hayatınızda tek başınıza e, başlayacaksınız. O bunları bildiği için ve sizin o konuda zayıf olduğunuzu bildiği için bunları engellemeye çalışacaktır. Şimdi bunları yaptıktan sonra da arkadaşlar, e, avukatınızla iyice bir görüştükten sonra da oturup çocuklarınıza durumu anlatın. Ailenize anlatın. Anne babanıza anlatın. İnanın anlayacaklardır. Hani ilk başta e, zor gibi görünse de siz gerçekten ciddi, kesin ve net olduğunuzu belirttiğiniz zaman e, aileniz de arkadaşlarınız da size anlayacaktır. Ha, anlamayan mı var? Bir şey e, siz sizi biliyorsunuz. Siz içeride ne yaşadığınızı, siz içinizde neler hissettiğinizi, siz size nelerin yapıldığını çok iyi biliyorsunuz. Lütfen e, tekrar tekrar bu olayı, tekrar tekrar bu olayı yaşamayı, yaşamak için karşınızdaki narsistik kişilik bozukluğuna sahip partnerinize eline koz vermeyin. Çünkü verdiğiniz her kozda, geri adım attığınız her geri dönüşte e, çok daha fazlasıyla sizden alacaktır ve bunun kat kat fazlasını sizden çıkaracaktır. Sakın ol, sakın ola ki yola çıkmaya hazırlandığınızda, kesin ve net olduğunuzda geri dönüş yapmayın. Hiçbir şekilde geri dönüş yapmayın. Ee, onun yalan dolanlarına, manipülasyonlarına, kurban rollerine artık siz biliyorsunuz, tanıyorsunuz onu. Ha, başkalarını kandırabilir. Evet, mahkemede hakimi bile kandırabilir. Çünkü çok iyi oynar, ayaküstü yalan söyler, e, ayaküstü inkar eder ve siz delirirsiniz, siz zıvanadan çıkarsınız. Ama işte artık bunu yapmamanız gerekiyor. Sakin kalmanız gerekiyor arkadaşlar. Sakin ve her şeyi fazla yüz göz olmadan e, ondan uzakta. Eğer bu kararı verdikten sonra onunla aynı evde kalmamanız gerekiyor. Eğer ev sizin bile olsa bir şekilde avukatınızla konuşun, o evden ayrılın. Çocukları da yanınıza alma hakkınız olabilir. Yani bu dönem evet sancılı bir dönem olacak. Normal bir boşanma dönemi yaşamayacaksınız. Ama bunu yaptıktan sonraki yaşantınızı düşünün. Yani çünkü eğer buna karar vermişseniz zaten bir sürü bir sürü birikiminiz vardır. Narsistik partnerin yani boşanmaya karar veren bir birey asla zaten ilk iki, üç, dört, beşinci de ha tamam yeter artık ya ben gidiyorum bıktım deyip kesin bir adım atamaz. Atmıştır ama her seferinde bir şekilde kandırılıp ilişkinin içine geri çekilmiştir. Çünkü etrafta ailesi kullanılmıştır, çocukları kullanılmıştır, kurban rolüne geçirilmiştir, maddi açıdan bağımlı hale getirilmiştir. Dolayısıyla da bunlar, bunları tekrar kullanılmasına izin vermeyin artık.
Yani zaten şöyle geriye bir baktığınız zaman bütün ilişki boyunca güçlü olan, maddi açıdan bile güçlü olan, çok çalışan, çok veren hep siz olmuşsunuzdur. O sadece bir asalak gibidir ilişkinizde. Asalak ve sizi hep sizin asalak olduğunuzu iddia eden bir asalak. Dolayısıyla da lütfen kendinize eziyet edip durmaktan vazgeçin ve soru işaretlerini kaldırın, konuşun, anlatın derdinizi. Arkadaşlarınızla konuşun, çocuklarınıza oturun, güzelce izah edin durumu. Anne babanıza izah edin ve kararlı olun. Yani biri bir şey dediği zaman aa öyle mi? Yani böyle iç kafanız karıştırılmasına izin vermeyin. Çok zor durumdaysanız e, zaten dediğim gibi psikolojik yardım alın, destek alın, profesyonel bir yardım alın. E, bu sizin için çok daha iyi olacaktır. Çünkü dediğim gibi karşınızda sizinle savaşmaya kalktığınız kişinin görünmez silahları var ve sizin zaaflarınız onda. Bunları kullanmak için uğraşacaktır. Bunları kullanacaktır. Ama kesin, kararlı ve net olursanız onunla her türlü ilişkiyi kesip sadece kanunları kullanılmasına, kullanılması için uğraşırsınız ve eminim e, siz kazanırsınız ve eminim siz başarırsınız arkadaşlar. Kendisine söyleme şekli size bağlı. Aslında kalkıp da ona böyle hani normal bir insan gibi ya işte ya ben böyle böyleyim de şöyle şey oldu ben senden boşanacağım, hani böyle tatlı tatlı bir şeyleri izah etmeye kalkmayın. Çünkü dediğim gibi bu anlatma şeklinizden sorular sorarak sizin oradaki zayıf zaaflarını öğrenmeye kalkacaktır. Zaten biliyordur. Bunu kullanmak için ileriki boşanma devresinde sakın öyle bir şeye girmeyin. Kesin ve net olun. Gidin işte boşanma dilekçesinin önüne koyun. Protokolü gidin avukat, avukatınızla hazırlatın. Verin eline. O da avukatından ne yaparsa yapsın ama lütfen e, hani o işte normal ilişkilerdeki insanlarla olan <laughs> diyaloglarınızdaki ilişkiye girmeyin. Girmeyin, konuşmaya kalkmayın, anlatmaya kalkmayın. Çünkü bunu ele geçirdiği an bu gücü sizi mahvedecektir. Ondan uzak durun. Ve yapmanız gereken şeyi yapmak için önce gelecekteki hayalinizi kurun. İşinizle ilgili, kendinizle ilgili, yaşayacağınız yerle ilgili. Çocuklar, çocuklar bir şekilde babaları ya da anneleri e, zaten belki de şu anki durumunuzdan çok daha fazla birlikte beraber olacaklardır. Babası ya da annesi daha çok almak zorunda kalacaktır. Bunları bırakın, e, işte vesa, velayet durumlarında avukatınızla kararlaştırın. E, işte nafaka olayını kararlaştırın.
Bunları eğer kanun hükmünde diretirseniz istediğinizi elde edersiniz ve kapınızı da tamamıyla kaparsınız. Ancak çocuklarla ilgili bilgiler, iletişimde ara ara tek bir yerden işte bir e-mail hazırlayarak buradan yazışabilirsiniz. Onunla asla hiçbir şekilde aa gel işte tekrar konuşalım, görüşelim, biz ne yapıyoruz ya, ben aklım başıma geldi, artık değişeceğim, bu yaştan sonra umulur şeylerine lütfen onun kandırmalarına inanmak gibi bir duruma düşmeyin. Çünkü bunu daha önce çok denediniz. Denediniz, bunu unutmayın. Tekrar denemekle büyük bir, büyük bir kayıp daha vereceksinizdir. O yüzden arkadaşlar, şimdi eğer kararınızı verdiyseniz adım atma zamanı geldi. Şunu asla unutmayın. Karşınızdaki kişi normal standartta bir kişi değil. Adı üstünde kişilik bozukluğuna sahip biri. Empatisi olmayan biri. Kendinde değer, asıl değersizlik olan biri. Durmadan projeksiyon yapan biri. Yani durmadan kendi pisliklerini, kötülüklerini size yansıtan birisi. Yalan söyleyen, inkar eden birisi. Bununla bu zamana kadar baş ederken zaten bile kendinizden çok şey verdiniz. Kafanızı çok iyi karıştırdı, sizinle çok iyi oynadı, kendini çok iyi besledi. Artık kendinize dönme zamanı. Artık kendiniz olma zamanı. Artık korkmama zamanı. Ve artık yolun sonuna gelmişsiniz. Kararınızı vermişsiniz. Ve bu kararı verdikten sonra da arkadaşlar dediğim gibi eğer psikolojik yardıma ihtiyacınız varsa lütfen psikologlardan, psikiyatristlerden yardım isteyin. Bu konuda özellikle ihtisas yapmış, bu konuda deneyimli olan e, psikologları, psikiyatristleri tercih edin.